Geçen gün gene yurt dışından, Almanya'dan gelen bir aile Türkiye'de Lüleburgaz'da darp edilmiş. Buradan Bayram ailesine büyük geçmiş olsun diyorum. Arkadaşlar lütfen ne olur Edirne ve İstanbul arası çok ama çok dikkat edin. Artık o mesafede, o yol, yol güzergahında, petrol ofislerinde uyumayın. on bir ay çalışıyoruz, çalışıyorsunuz. Edirne'de güvenilir oteller var. dört kişilik. Bir oda ortalama yüz elli iki yüz euroya geliyor. Kahvaltı dahil. Hadi iki yüz elli euro olsun. Hem güzel bir uyku çekersiniz. Güzel gene duşunuzu alırsınız. Ailece kahvaltı yapar ve sonradan da dinlenmiş olarak yolunuza devam edersiniz. Sizler izine, izine ayrılmışsınız. Keyfini çıkartın. Canınıza ve malınıza yazık. Ben eşime her zaman diyorum. Benim için izin arabaya bindikten sonra başlıyor. Türkiye sınır kapısından içeri girdikten sonra değil. Bu aile mesela bütün evraklarını kaybetmiş. Parasını çaldırmışlar. Maalesef. Aracına zarar vermişler ve tekerleklerini falan patlatmışlar. Bunun hepsi yüz, bilemediniz iki yüz euro vermemek için mi? Büyük bir soru işareti. Ne olur yapmayın. on bir ay çalışıyoruz. Emeğinize yazık, malınıza yazık. Ve şunu lütfen unutmayın. Biraz da kendinize ve kendimize değer verelim artık. Şimdiden herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun diyorum.